Bana gülüyor toruna. Dün akşam diyor ki annem gelirken yarın gel tamam mı diyor. Necla ablama sen yine gel diyor yarın diyor. Masaya koysun, elinde ağırlık yapmasın. O da diyor ki e, oğlan var ya dedi. Annem dedi ki oğlanı da al gel diye. Oğlan diyor ki yok yok beni alma beni alma diye. Ben burada kalayım ben burada ben burada diye.
Ben burada kalayım diye. He.
<laughs> Beni almasın beni almasın.
He, bizim evde kalıyor. Buraya gelmiş istemiyor. Bilmedi yere. He.
Az değil az var ya az değil ama bir tatlı bir tatlı geldi öptürdü kendini bir güzel.
Köye gidiyor. Köye geldi de uyumadı bir zaman. Anlaklı etrafa ben nereye geldim diye. Çok akıllı, çok.
Acaba burası neresi diye. <laughs>
Anası az bir yere gitti. Şeye, çarşıya geldiydi. Ağladı.
Akşam bana diyor ki anne gelmeyecek gelmeyecek ki diyor. Nasıl gelmeyecek çocuğum diyeyim gelecek ya diyeyim. Yok yok gelmeyecek gelmeyecek diye. <laughs> Çok alem ya.
Dili çok tatlı.
Dün Serra'nın şeyine gitmiş herhalde değil mi annesi?
He he.
Bana öyle demişti.
Hmm.
Serra'nın biz yürüyüşe çıkalım beraber dedim de. Dedi ki ben bu akşam şey yapayım yarın akşam bakarız dedi. Ben de bugün kızla kuaföre uçacağım, saçı kesilecek. Ondan sonracığıma e, ayakkabı bakılacak. Ayakkabısını almadım. Üstü kıyafeti hazır. Onu da baktıracağım. Düzeltilecek bir şeysi varsa götürüp terziye bırakırım hemen yakında zaten. Omuzu işte omuzunu iki dakikada halleder. Eteği gayet iyi. Omuzu düşüydü geçen sene. Daha giyip denemedi ki. Hanımefendiye giydiremeyeyim ki. Kapı, yok yok bakarım bakarım bakarım. Çok şey bir alem bir çocuk çok alem.
Bunda kilo yok da. Bunda boyu var.
Omuz o yüzden kaldırmıyor.
Boyu çok uzun.
Boy var.
Daha boyu, boyu oluyor.
İşte ama boy olduğunda dedim o boyu şey oluyor. Boynundan düşüyor bu sefer omuz kaldırmayınca askıları düşüyor. Bilmiyorum ben. O yukarı çıkmak istiyor herhalde.
Nereye çıkacağım? Kim o?
Şi, şeye doğru en üst kata çıkmak istiyor. Özcanlara mı gitmek istiyor?
Ne?
Kimi?
Özcan'ın Özcan'ın.
Aa nerede kırmış ayağını?
Bahçede yuvarlanmış.
Tövbe estağfurullah.
Motosikletinde.
Anam hiç haberimiz yok. Ben görmedim. Arabasını da burada görmediğim için. Komşumuz ayağını kırmış. Yukarıda şey yok mu?
Bak geçmiş olsun.
Melih ablanın eşi.
Ha.
Anam tövbe estağfurullah.
Allah geçmiş olsun. Allah göstermesin kötü bir şey ya.
Aa bak şeyde Bilal abi de babasını Samsun'a götürecekler. Bugün Samsun'a gidiyor.
O adam nasıl çıkacak tek gene?
Ben iyiyim ya. Yarın
Hı?
Nasıl ev biliyor musun?
Samsun'a gidecek.
O düşün ayağı elindeki şeyle beraber çıkıyor. Değnekle vura vura çıkar.
Yok, kansızlık değil.
Hepsinin de haberi var görüyor musun?
Safra kesesi değil.
Hemen gelmiş.
Safra kesesi de alamıyor.
Benim haberim yok. O annem hemen her yerden haber almış.
Alternatif tedavisi yapacaklar.
Akrabası mı? Bir şeysi mi?
Bunu da yapamıyorlar.
Köylüsü mü?
Geçmiş olsun şey Muhammed.
Sağ ol.
Neden hasta değil mi?
Hep sıkıntı.
Geçmiş olsun.
Yok.
Ne yapacaksın?
Allah geçmiş olsun. Allah elden ayakmadı bir
Onun vücudu bir aydır böyle Samsun'a.
Ay. Saat dörtte gidecek Bilal abi.
Ben dedi ambulans önden gidecek, ben arkadan gideceğim dedi.
Nereye gideceğimiş? Nasıl?
Samsun'a.
Hmm.
Ne yapsınlar? Bir son şey olarak yine en azından gidip gitmek istiyor yani.
Geçmiş olsun.
Bir gitsin göstersin.
Allah geçmiş olsun. Allah iyisin.
Dedeye bakayım da odacık yollardan, şu daracık yoldan geçip dükkana kadar geçen bir insan oraya kadar varıyor. Ama şimdi işte o ne hal, ha o merdivenleri sen inemezsin. İndi çıktı her gün asansör yokken.
Havadan kim?
Adam da seksen küsür yaşındaki adam hem de.
Havadan kim?
Bunu mu? Bilmiyorum ki. Bilal abinin herhalde arkadaşıdır.
Arkadaşı mı? Bu gidiyor mu? Gitmez o.
Belki o da oraya kadar mı gidecek, hastaneye mi gidecek sadece bilemiyorum ki.
Yok yok abi o.
Yok yok o gitmiyor, dükkanı bekliyor.
Kilo mu almışım?
Almış. Diyete girecek herhalde.
<laughs>
<laughs> Biz Sercan'la akşam yürüdük ne güzel. Sercan'ın baktım tere karıştı. Ne yapsın çocuk? Ondan sonracığıma daha geldim. Burası da şeydi. Tekstilden gelenler doluyor ya. Onlarla şey yaptım. Kapıyla uğraş derken.
Melek şu ne? Çay mı ne?
Yavrum o şey geldi ya. Bu kedi maması. Biri gönderdi bunu.
Hmm.
Bunu yardım verdi kediye. Kedilere veriyor Cihan abi bunu. Biraz oraya biraz buraya dağıta dağıta bak. Azalmış. Veriyor, ne yapsın? Bütün kedileri besliyor. Kedileri alıştırmış ama sosisle sucuğa. Pardon, sosisle işte salama falan alıştırmış. Kediler de nasıllar biliyor musun? Onları yesem daha iyi değiller. Bunu da yiyorlar ama.
Bayağı da ses yapıyor bu da.
O şimdi bir çalışıp bir duruyor.
Melek bu ne? Bunu burada beklediyorsunuz yine dolap.
İki dolap bu yukarı çıkacak. Şu dolap temizlenip yukarı çıkacak. O boyanacak, bizim yukarı çıkacak.
Boyanması lazım. Bu büyük dolap o.
Boyanacak. Çıkacak inşallah.
Bunun içi büyüktür bunun.
Allah izin verirse. Büyük büyük. Baksana gel. Esra ablamınki işte daha.
Ya. Ama altı çok şey olmuş onun ya.
Altı şey oldu da altını işte boyayacağız.
Hmm.
Ama hatta şeye dedik, beyaz eşyaya yapanlar var.
Beyaz boyayı.
Aa, şu kızlar geliyor. Neyse. Aa, baksana. İşleri geniş. Buraya ben çay may da koydum da.
Aynen.
Şimdilik şey olsun diye.
Geniş geniş.
Evet. Ablamın dolabı bu. Hadi kızım. Biz kuaföre gidiyoruz.
Arkadaşım Askala bana geliyormuş, bize geliyormuş.
Ayakkabı da bakacağım. Değil mi?
Ha, oyun oynamaya bize geliyormuş Askala.
Kızıma ne yapacağız? Kızımın saçlarını kestireceğiz. Kakül kestireceğiz.
Hı hı.
Ondan sonracığıma da beraber geleceğiz. Ayakkabı da bakacağız tabii ki.
Evet.
Kızıma bir de ayakkabı.
Hı hı.
Bakalım beraber dolmuşa binelim. Yine kombin çantalar. Benden iyi bak.
Annemin çantasını her de kullanıyorum artık.
Kenara gel. Kenara gel. Kenara. Sana annem bakacak İstanbul'da.
Arkadaşlar benim saçımı Çevirecek ve benim sarılıklar gidiyor. Ben sarılıklarla büyüdüm bir yıl ve ben buna çok alıştım. O yüzden
Sarı ama yapma diyorlar uçlarını.
yap
Sadece o kenarlarını küçük yine değdiririz. Fazla değil.
uçlarını yap, tamam tek. Ne zaman?
Bakacağız. Önce işlerimizi halledelim. Saçını başını şöyle bir düzene sok.
Kuaförde mi?
Yok, kuaförde yapmayacağız onu. Evet, kızımla geldik Gazi Caddesi'ne. Değil mi? Evet. Ya bunlardan bizim hep vardı kızım. Hepsi kayboldu.
Nelerden?
İşte hani başımızı sarıyorduk ya. Özgür abini almıştık beraber. Sana da almıştık.
Ben onu hiç takmadım.
Hiç gerek kalmadı mı?
Sadece babaannem almıştı. Bir de sen almıştın. Babaannem almıştı. Ben onu giymiştim tek. O da küçüktüm ben.
Ben sana onun gibi bir tane peştemallı olanı aldım. Şeye katıldın, onu hatırladın mı oyuna? Ee, o şeye gitmiştin ya Zuhal Akademi'de.
Evet hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Oyunda takmıştın. Tekrar yine aldım. Kızım her aldığımı kaybetmiştin.
Anne, şu yaz okulunda da ben zorbalığa uğramıştım ama söylememiştim. Şu an söylüyorum ama.
Ne zorbalığı bu?
Ben ilk geldiğimde iki işler vardı, iki tane.
Dayak mı yedin? He?
Onlar bana şey yapmıştı, zorbalığa uğramıştı ama ben yine de onları takmıyordum. Ondan sonra, evet.
Takmıyor muydun kızım?
Sonra bir aynı sınıftaydık hem de.
Yavrum her okulda bir şey çıkıyor.
Ondan sonra beni yukarıya aldılar.
Değil mi?
Hı hı. Öyle de ben artık
Bak. Askılı şey alacağım. Hadi. Çünkü o şeyin içine giyinmemiz lazım. Al kızım bir tane.
ay
Teşekkür ederiz.
anne ev
Ay kızım çekiyorum. Evet, koku da aldık. Kızım kokluya kokluya gidiyoruz. Hadi bakalım.
can
O benim.
özel kuaförün çok güzeldi ya.
Ver.
Anne bakar mısın buraya?
Baksana buralar hep yeşillik içinde kızım. Buralar çok güzel. Şu karşıya geçelim. Az araba geliyor.
Orada mı? Evet orada.
Şu karşı tarafta da.
Hatırladım hemen. Ben de hatırladım hatırladım sana.
Bak şu yol da çok güzel.
Şurada.
Bak buradan şeye iniliyor kızım, merdiven.
Taraf apartmanın içinde.
Merdiven tamam. İleride.
Nerede? Burası değil.
Ne oldu kızım?
Aa, hatırladım. Telefonumu da aldım bu arada. Köpek de yatıyor galiba. Yok yatmıyormuş, köpek de yatıyor.
Evet.
Ay, ay.
Ay çiçekler de var bak.
Çantamı da olamaz. Gideyim.
Evet geldi kızım. Gidiyor hemen orada sarı renklere bakıyor.
Tut tut al al. Ben sen kapıya bakmıyorum. İz yapar.
Evet, buranın balkonuna da bayılıyorum ben. Kızım oraya çıkar, aşağı iner misin? Çabuk ol, çıkma, çıkma.
Apartmana bak, çok güzel.
Niye?
Şu.
Şeyini mi beğendin? Mevkisini mi beğendin? Nereyi beğendin?
Şöyle değişim metro.
Anladım.
Aa,
Duvar şekli farklı. Anladım.
çok güzel.
Yapıyı farklı yapmışlar.
Duvar şekli değil.
Gel kızım gel. Benim kızım. Tamam. Saçlar yapınca daha da güzel olacak benim kızım. Kızım düzgün durursan. Tamam bir tane. Şimdi takacak.
Aynı tarafına doğru dönmen lazım.
Oraya bak. Evet. Bunu da çekelim.
Saçım nedense güzel ama.
Saçın güzel nedense değil, güzel yani.
Güzel ama nedense
Güzel ama.
Yalnız bunun saçını da toplarken zorluk
taranmıyor.
İnce telli çünkü o yüzden taranmıyor.
çekiyorum. Aynen.
Şimdi çok daha rahat tarayacağız.
Bir de çok aşırı şeyiz, hassasız.
Evet.
Acıdı yok şöyle oldu.
Şimdi bu taraftan takacağız.
Tamamdır.
Ablası bir gelsene.
Evet. Tamam mı? Baksana.
Gel bir saçım.
Sen.
Gel. Saçım.
Şimdi bin botoks,
Şimdi yaslan bakalım.
iki bin beş yüz e, keratin, şampuanlar dahil.
Arkaya düşmem gerek.
Değil mi Murat?
Saçı kısaysa uzadıkça fiyat değişiyor.
Saçı.
Ya çok kötüyüm de. Ya.
Arkası güzel olsun öyle. Sen de koskoca kızsın bebeğim, acık sabırlı olacaksın. Çocuk değilsin ya.
Öyle çocuk.
Çocuğum derken bebeksin, bebek değilsin demek istedim.
Bebek değilim evet. Bebek değilim ama çocuğum yine de.
Azıcık böyle sen yapamam.
Saçını aldı illaki saçını.
Tamam yapacağım aşkım da bu.
O yapacak, sen bırak. Murat abin yapar. Bak kızım ne güzel oldu.
Yok o tutması gerekiyor. Sıkı tut buradan. Tut böyle sıkı. Sıkı sıkı tut bakayım. Tamam mı?